Oyun çılgından öncelikle bize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Brawl Stars'ın 30. bölümündeyiz. Bugün arkadaşlar sizinle beraber Brawl Stars oynayacağız. Her zamanki gibi arkadaşlar. 30. bölüm güzel yani. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz ki Brawl Stars'ın 2021 şampiyonası var. Ben bunda arkadaşlar 25 yıldız puanına kadar gelebildim sadece. 25 yıldız puanına kadar gelebildim. Yani 300 puanım var. Ve arkadaşlar şu emojiyi aldım. Arkadaşlar bunu aldım. Bu işte. Bu emojiyi deneyeceğiz arkadaşlar sizinle beraber. Nasıl bir emoji olduğunu merak ediyorum. Hayat olarak bolluk ve kıtlık gelmiş. Ben buraya özel bir karakter düşüneyim arkadaşlar. Düşündüğüme göre arkadaşlar Gale güzel. Zaten Gale almıştım, o yüzden iyi. Bu arada arkadaşlar ben kayıtlı değilken 3 tane karakterimi 25 rütbe yaptım. Bibi ve El Primo'yu biliyorsunuzdur. Bir de Daryl'ı da 25 rütbe yaptım. Onu bugün yapmıştım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradan arkadaşlar sanırım bu dakikaya kadar milyon tane arkadaşlar demiş olabilirim. Neyse. Şimdi buradan kutularımızı alacağız. Edgar'cığım gider misin? Kutularımızı alalım. Oo Daryl. Ay Daryl diyorum. Edgar çok kötü öldü be. Uuu Shelly. Shelly arkadaşlar da ben Shelly demeyi daha çok seviyorum. Ağzım ona alışmış. Shelly daha güzel. Biraz abi alsam ya. Olmaz mı ya? Ya biraz ver ya. Şurada pusayım azıcık. Neyse. Abi. Git. Korktum. Aha orada. Gitsem mi? Yol kapandı buradan ama. Şuradan azıcık kuram. Gel gel. Korkma, sadece öleceksin. Be dur. Aa Edgar tipe bak. Geziyor o da. Shelly'e. Bak Shelly'e ne güzel geziyor. Sağ sol sağ sol. Aa Spike. Yok Spiker. Abi. O da öldü, ben de öldüm. Ama böyle bir şey olamaz ya. Hile. Bu ne ya? Bu sefer de Gale'la maçlar yapmayacağım. Çünkü ben emoji denemem lazım. O yüzden arkadaşlar savaş topunda bu emojiyi daha iyi deneyebilirim. Sinsi tarla. Ben bu haritaya göre özel bir karakter düşünüp geleyim. Meg alacağım arkadaşlar. Meg. Meg mükemmel bir karakterdir arkadaşlar. <laughs> Herkesi yener. Çünkü çok güzel. Meg'le emojimizi de verelim. Karşıda Lola var.
Burada Lola çok fazla oynanıyor arkadaşlar. Her haritada en iyi karakter Lola. Baksana aldı adam ya. Kolayca. Neyse ben ultimi basayım. Sinirlendim. Gelin buraya. <clears throat> Egosunu öldürdüm adamın. Çok iyiydi. Attığı egoyu anında öldürdüm. <coughs> Ak pu. Ana. Öldüm ya la. He. Gene öldüm ya. Yeter ya. Yine gol yiyeceğiz. Hepsi senin yüzünden cin. Ben videodan sonra bu emojiyi değiştireceğim. Yine sinirli yapacağım. Sinirli önemli. Sinirlilik önemli. Ya bak atacak golü, tut şu topu. Aa! Bak bak emojiye bak emojiye. Nasıl işe yaramazsın sen ya? Meg. Dövüm seni ha. Meg'e bak ya. Tipe bak tipe tipe. Hey. Neyse bir şey olmaz. Aa adamlar bot geldi. Puh, puh. Lan. Ehe. Emoji çok iyi ya. Sevdiğim. Parmaklı emoji. Elinde parmak tutan bir emoji. Bence güzel. Pu. Ha, pu. Aksesuarı da bastım. Aksesuarı pu yaptım. Pu. Lan hayır hayır hayır. Yanlış zamanda pu yaptım. Yeah. Kazandık yala. Güzel. Kaybedip 2 kupa, kazanıp 8 kupa alıyoruz. Demek ki botlarla oynayıp 8 kupa alırım. Gerçek oyuncularla oynayıp 2 kupa kaybederim. Böyle böyle kasarım. 6 kupa 6 kupa. Hayır tabii ki öyle bir şey yok. Olmaz. Çok saçma. Aa! Satan. Hı, isme bak. Karşıdaki bu neydi bu? Eşin ismine bakın. Satan. Yok vatan. Bir saniye. Şu Lola'nın egosunu öldürmem lazım. Çok tehlikeli. Şunu bas. Aks. AKS. Lola ne yapıyorsun? Pü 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 pü. Lan gel bana niye geliyorsun? Hayvan.
Aa bak bizim adam gidiyor. İsme bak. Yeah. Bak adamın ismi Naruto. Mük. Naruto adamsın sen. Hehe. Zort. Ultimizi de bastık. Güzel ya. Hayır hayır atma sakın. Döveyim seni. Lan. Ben sevmedim bunu. Olmaz ya. Geldiler attılar bir anda. Ben olmaz ki böyle bir şey. Bir saniye şurada pusayım azıcık. Karşıda da Meg var. Meg. Wee. Bastık ultimizi. Lan ya ben topu vermemiş miydim? Demek ki vermemişim. Ha ölüyorum. Puh. Kırıldı robotum. Pu pu. Şu egosunu öldürün şu şeyin ya. Lola'nın. Bir saniye öleceğim. Rahat bırakın beni. Öl. Hayır. Vıy pu. Sen kimsin de benim arkadaşım oluyorsun ha? Ha? Hayır seni. Hadi bakayım. Puh. Lan. Ah, hayır hayır hayır. Ah, ah, ah. Abi ölüyorduk ya. İyi kurtulduk ha. Puh. Abi hayır hayır. Pu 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 pu. Ya gördün mü? Abi tamam tamam. Çok sinirlendi ya Allah. Abi tut şu topu, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Göremiyor mu topu? Ben bu haritada Meg'in iyi olacağını düşünmüştüm ama olamadı. Vay be. Meg oyunun en kötü karakteridir deyip şimdi Meg'e laf ettim. <laughs> O zaman yakalım. Ember'la. Ember'la. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Hayır. Bana ver topu. Çabuk. Yine atamayacakmışız. Zort. Denedim. Hayır bizim adam öldü. Hayır. Çekemezsin beni. Tara ne yapıyorsun? Boşuna uğraşıyorsun. Ha.
Ha. Ha, öldü. Ha, ha, ha. Zor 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 zor. Haha. Puh. Zort. Dislike atıyorsun he. Pu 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 pu. Hayır hayır. Hadi atarsın sen. Nasıl ya? Sinirlenelim şöyle. Hı. Vaa. Tamam sizi. Pu. Aa. Adamın ismine bak. Keke. Pu. Pu. Koş koş. Öldü o kesin. Ya dedim ben. Kanka vursana. Doğru düzgün vur ya. Oyunun en güçlü vuran karakteri sensin ya. Grif. Grif. Zort. Zort. Zort diye yakarım sizi. Zort. Diğer golü atamayacağız galiba. Kalacağız öyle. Kardeşim bir git. Allah'ım ya, oradan gelmeye çalışıyor. He. Gelirsin gelirsin. Tamam. Şöyle. Oh. Hepsini aldım. Puh. Ha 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 ha. Kolaydı. Ha ha. Puh. Tamam, ulti atıyor. He deyim gelmedi. Uy. Tamam. Bana at topu. Çabuk. Çabuk bana at topu. Kaybederiz yoksa. Bak bak. Ver, ver, ver. Bana at topu. Çabuk. Yoksa seni yakarım. Bana ver topu. Çabuk. Tamam. İyi. Kendisi attı. Pu sana. Pu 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 pu. Bolluk ve kıtlığa gireceğim. Bolluk ve kıtlık. Ne alalım? Squeak. Squeak değil arkadaşlar, bakın. Squeak. Buhu. Squeak. Bu videoyu 20 dakika yapmamayı düşünüyorum. Niye ben de bilmiyorum. Pu. Pu. Demek sen öldün. Bay bay. Üzüleyim senin için. Puh.
Vay pu. Öldün. Emzim neredesin? Lan burada. Kaçma. Seni de üzüleyim. <laughs> Bu Squeak'in üzülme emoji çok çok tatlı ya. Ha, zort. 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 Ha, zort. Evet tamam. Ne yapıyorum ben ya? Hem de ben. %100 menzil. Puh. Olmadı. Hakpu yapmak işi. Aa, ben öldürdüm. Tamam ya git. Keşke şey atsaydım ya. Hesaplaşma plus bir sürü kill aldım bak. Puh. Zort. Gel öleceksin sen, öleceksin. Puh. Ha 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 ha. Puh. Ortada mı? Evet. Bak oradan girdi. Ha bak burada. Kimsin sen? Ha. Abi lütfen öldürme beni. Puh sana puh. Beni öldürmeye çalıştı. Puh. Öldüremeyecekti ki zaten. Boşuna uğraştı. <laughs> Ama belki öldürebilirdi. Kimse bilemez bunu. Aa. Dın. Geldik. Puh. Aha. Ne? Çok güzel ultim doldu. Mesaj geldi. Hayır. Olamaz. Yok öyle bir şey. Mesaj gelemez. Bir saniye şöyle. Tamam. Böyle vuracağım. Çünkü buradaki mumların kırılması lazım. Alalım yüklerimizi. Güzel bak. Ay niye bana geliyorsun ya? Başkası yok mu? Nani alsana şu ayıyı peşimden. Sana mı vurayım illa? Hayır hayır öldüm. Öldüm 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 tamam. Nani Nani ne yaptın Nani? <laughs> Zor zor zor. Ama nasıl ben o kadar az hasar vermişim ya? Nasıl yani? Nasıl olabilir böyle bir şey kardeşim? Gel buraya Mortis. Mortis. Abi. Abi. Pu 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 sana pu. Yam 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 yam. Mortis. Ringer of Doom. Öldü. Pu pum. Ha ha ha.
Ya abi tamam ya. Pu pu sana pu. Senin yüzünden hepsi nani. Byron'ın da yüzünden. 100. İşte 100 almış çünkü. O yüzden. Zort. Hayır. Aa, nasıl yani? Nasıl? Abi benim nasıl bir canım kaldı ya? Hacker mıyım ben, neyim? Haha. <laughs> Bir canım kaldı. Orada bir canım kaldı. Byron da beleşçilik yaptı ya. Ama nasıl oldu o ya? Bir canım kaldı. Bir. Bu arkadaşlar güç puanını Daryl'a vereceğim. Daryl'ı çok seviyorum çünkü. Kasmayı en sevdiğim karakter artık. Daryl. <laughs> Hatta Daryl kasalım birazcık. Birazcık. Birazcık Daryl kasalım. Hı? Hem sanırım 25 rütbe bu. Sanırım değil bak. Bak gerçekten 25 rütbe değil sanırım. <laughs> Bu videonun başlığı farklı karakterlerle maçlar. Neyse. Abicim git. Niye öldürmeye çalışıyorsun? Alındım. Niye öyle yapıyorsunuz beyefendi? Alındım. Gücündüm. Git. Bak pu diye üstüne atlarım senin. Öyle kal. Aa, ne oldu? Ne oldu? Shelly'yi öldürdü seni bak. Ultili Shelly'ye. Gerçi ultili değil bu. Ha takım olalım olur. Şunları kır. Şunları kır. Bunu da kır. Takımız Emz ne yapıyorsun sen? Öldürecek bizi. Shelly niye üzülüyorsun? Tamam abi. Shelly çok korkuyorum senden. Kaç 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 kaçmam la. Oo. Çok kötü öldü. Ya. O Emz nasıl o kadar şey toplamış ya? Bayağı puan toplamış, emoji almış. Vay. Adam çok şanslı. Şampiyon ligde. Abi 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 tamam abi. Özür dileyim abi. Ben sana bir şey yapmayacaktım ki. Niye öyle yapıyorsunuz beyefendi? Alındım. Gücendim. Niye korkutuyorsunuz beni? Kaç. Dın. Run. Dın, nın, nın, nın. Ne yapıyorsun Mortis? Özür dileyim abi. Abi bir daha yapmayacağım ha. Tamam borcumu ödeyeceğim. Püh, dislike. Ya abi oyunu iyice toksikleştirdiler ya. Yeter. Bıktım bıktım. Neyse Daryl kasarız. Böyle böyle. Hatta Daryl'ı 30 rütbe bile yapabilirim arkadaşlar. İsterseniz yaparım. Çünkü Daryl kasması çok kolay. Gerçekten mi diyebilirsiniz. Aynen.
Evet, Bull ortaya girmedi. Birazcık güzel oldu aslında. Shelly birazcık rahatsız edecek. Çünkü Shelly uzaktan vurabiliyor. Shelly bayağı rahatsız edecek. O yüzden şu kutunun yanında durayım. Shelly gelirse direkt kutunun arkasına. Shelly kutuya vurunca şey bitecek, mermisi bitecek. Ondan sonra ben oradan şey yapacağım. Hayır. Hayır, hayır. Kaç kupa gitti? Abi çok kötü kupa gitti. 8. Hayır. 25 rütbeden düştüm. Hayır, tekrar 25 rütbeye getireceğim. Ondan sonra bırakırım Daryl'ı. Daryl'ı. Daryl'ı tekrar 25 rütbeye getirip bırakacağım. Yoksa Daryl'ı kazmak çok zor. Ya yeter, ben niye öldüremiyorum? Ya bırakın beni. Yok abi. Her yerden adam çıkıyor. Ben nasıl şey yapayım şimdi, Daryl'ı tekrar 25 rütbeye getireyim. Neyse, kasmayacağım. Video dışında iyi kasıyorum ben arkadaşlar karakterleri. Ne alabilirim? Dın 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 Squeak. Çok komik demedim mi? Squeak deyip aldım karakteri. <laughs> Zor. Hadi bakalım. Zort. Gel gel gel. Gel. Öldüreyim seni. Kolaysın. Zort. Boşuna uğraşma. Aa. Tamam. Sen öl. Ölmedi. Of ya. Squeak'ım ben. Ben bir Squeak'ım. Abi. LJ. O nasıl isim o? Burada pustum ben. Hem de ben. Lola egosuyla beraber etrafa saldırıyor. Tamam.
Aha gülüyor bir de. Git. Niye durdun öyle şimdi? Ne oldu? Pro musun aslında? Lola, Lola. Tamam. Nasıl yani? Nasıl yani? Ben cidden o kadar yüklü bir Edgar'a karşı birinci mi oldum? Squeak'ın gücü. Squeak'ın gücü. Squeak. Dın dın. Şurada pusayım. Kutuları kırdım yanlışlıkla. Aa, öldüm. Ölmedim. Ölmedim. Yaşıyorum, yaşıyorum. Ben bir hileyim. Ha ha ha. Oyunu ekledim. Şaka şaka, öyle bir şey yok. <laughs> Abi. He. Squeak çok güçlü bir kere. Bunu bilmiyorlar. Puh. Aa, orada biri yok muydu? Nasıl yani? Bak ya. <laughs> Abi emoji ile geldi. Ha, gel buraya. Onu çalacak. O benim. O ben. Aa! He, çok sinirlendim ya. Abi tamam. Öldüm ya la. Nasıl yani? Kaybettim mi? Yalan. Zort. Bu ne? Ne yaptınız buraya? Emoji yağmuruna tutmuşlar. Uf, sen bu emojiyi nasıl aldın? Aa. Tamam. İyi, ne oldu şimdi? Zort. Bu ne? Aa. Sezon sonu ödülüm. 60. Dükkanına göz attım. İyiymiş. Bu tavuk Rico. Ne yapıyorum burada? <laughs> 2 saat şey bitmedi, animasyonu bitmedi. Tamam. Sezon ne zaman bitiyor peki? Bir gün. Zor. Oğlum en çok kasan biziz lan. Diğer kulüpler hiç kasmamış. Bir saniye, o zaman bana biraz şey verildi mi? Yok, daha başlamamış. Ben de şey bilet verildi mi sanıyordum. Olsun. Biraz daha oynayalım. 24 dakika olmuş. Tamam. Son maç. Videoyu bitirelim sonra. He. Squeak'ım çünkü ben. Git.
Ya öyle kaçarsın işte. Bana vurdu. Sen nasıl bana vurursun? Hile. Gel. Pu pu. Abi ulti basacak. Gel gel gel. Ya basamıyorsun değil mi ulti? Korkuyorsun çünkü. Ben seni öldürürüm ya. Pu. Korkuyorsun. Korkak seni. Korkak. Sandeye. Geliyor. Git git tamam. Beleşçi. Melekçi. Keşke oraya kaçmasaydım ya. Alt tarafı kaçardım. Neyse, bu da son maçımızdı o zaman. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar olsun. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bir de abonenin yanındaki çan işaretini aktifleştirmeyi unutmayın ki bütün gelen videolardan haberdarınız olsun. Ve hoşçakalın.